Nil,
Efendim?
arkadaşımın bir oğlu seni beğenmiş, istemeye geldiler. Al şu kahveleri içeriye götür, bana da ayak uydur. En son ders notlarında zaten kötü gelmişti, senin için en iyisi evlenmek olacak.
Anne ne saçmalıyorsun, ne evlenmesi? on sekiz yaşındayım daha.
Sana fikrini sordum mu ben? Al şunları içeri götür, sinirlerimi bozma benim.
Keşke babam hayatta olsaydı da senin gerçek yüzünü görseydi. Nefret ediyorum senden.
Sen hala burada oyalanıyor musun?
Geliyordum.
Hızlı hadi.
Of, ne yapacağım ben?
Kızımız da geldiğine göre artık Allah'ın emri, peygamberin kavliyle.
Bir nefes alsaydım keşke.
Bir şey mi dedin canım?
Yok demedi, devam et sen Aynur'cum.
O zaman uzun lafın kısası kızınız Nil'i oğlumuz Emir'e istiyoruz.
Verdim gitti.
Sonunda.
Hayırlı olsun çocuklar.
Teşekkürler, ben artık odama gidebilir miyim?
Tabii kızım.
Ee, Emir de gelsin, sen de Nil kaynaşırsınız hem.
Of tamam.
Merak etme canım, alışacaklar zamanla.
Şaka gibi ya.
Part two.